Selamlar arkadaşlar. Ee, bugün size Osiris Sistematik Roleplay sunucumuzun e, tanıtım videosunu çekeceğiz. Hani niyetimiz oyuncular sunucunun sistemini öğrensin, nasıl oynanacağını öğrensin. Ee, çok vaktinizi de çalmak istemiyoruz. Kısa bir video olacak. Ee, hemen başlayalım vakit kaybetmeden. Ee, şu şekilde üç tane haritamızda spawn bölgesi var. Bunların birisi burada, birisi burada, birisi de Panorama şehrinde. E, her spawn'ın önünde üç tane N P C karşılıyor size. E, Şoför Yusuf, belediye başkanı, e, bankacı Görkem. E, hemen başlayayım hiç vakit kaybetmeden. E, bankacı Görkem, buradan bankacı hesabı var. E, herkesin kendi buradaki X P'sine göre e, bu sizin para biriminiz oluyor. Zaten uzun zamandır Unturned'da genelleşmiş bir banka sistemi. E, bu N P C sizin experience'ınızı paraya çeviriyor ya da paranızı experience'e çeviriyor. Bankadaki paranız gibi düşünün. E, belediye başkanı e, sunucumuzun sistemine dahil yeni bir N P C. E, size meslek lisansları satıyor, kamu görevleri veriyor. E, meslek lisansları ne işe yarıyor? Meslek lisansları şu işe yarıyor arkadaşlar. E, çiftçi lisansı atıyorum. E, bunu aldığınız zaman sunucumuzda liman adında bir bölge var. Bildiğimiz gemi limanı. Buraya gelen e, N P C'ler var. Tedarik, tedarik N P C'leri atıyorum. Çiftçi N P C'si var. O N P C'ye erişebilmeniz için sizin çiftçi lisansınıza ihtiyacınız var. Yani bu da ne demek oluyor? Sizin çiftçi mesleğine sahip olacağınız anlamına geliyor. Atıyorum barmen, yemekçi, tatlıcı. Herhangi bir şekilde admin meslek gibi değil. Gidip kendiniz e, madende veya oduncuda, onu da göstereceğim birazdan. Para kasıp kendiniz alıyorsunuz mesleğinize. E, daha pratik oluyor bu şekilde. Aynı zamanda iki üç mesleği birden yapabiliyorsunuz ya da illegal meslekleri bir yandan yürütebiliyorsunuz gibi gibi. E, şimdi sunucuya girdik. Benim sıfır param var. Bu meslekleri nasıl alacağım? E, slash kit sivil diyoruz buradan. Slash kit sivil. Size bir adet kazma, bir adet de balta veriyor. E, arkadaşlarında da olduğu gibi. E, bu kazma baltayı kullanarak e, şimdi şoför Yusuf'a geliyoruz. Şoför Yusuf'tan isterseniz oduncuya, isterseniz madene, ikisi de aynı işlevi görüyor. Biz oduncuya gideceğiz şimdi. E, buraya ışınlıyor sizi bu N P C. Aynı şekilde burada da mevcut şoför Yusuf. Buradan aynı şekilde başlangıca gidebiliyorsunuz. Aynı şekilde burada da bankacı var. E, yeni bir N P C karşılıyor burada bize. Keresteci Semih. Keresteci Semih ne yapıyor? Keresteci Semih odunları alıyor sizden para karşılığında. E, daha doğrusu odun karşılığında size para veriyor. Veya hani ekipmanlarınızı geliştirip buradan da para kasabiliyorsunuz. Bu da bir meslek ayrıyetten. Odunculuk gibi düşünebilirsiniz. Şimdi kitle size verilen baltayla burada odun kasacağız veya madene gittiğinizde varsayıyorum. Orada da kazmayla maden kasmanız gerekiyor. Şimdi bir tane ağaç keselim örnek olarak göstermek için. üç kişi bağda gireceğiz buradan.
Evet, gördüğünüz üzere ya bu çok önemli değil. Maple log'lar bizim için önemli. Bu maple log'ları topluyoruz. Şöyle göstereyim. Kereste sistemine tekrar geliyoruz. Hani çantamızın da olduğunu farz ediyorum. Ee, buradan seviye bir market diyoruz. Hani gördüğünüz üzere bunu ben satıyorum. Bakın para geliyor. elli param oldu, yüz oldu, yüz elli, iki yüz. Hani bu şekilde hani yetmiş bin e, lisansların fiyatı. O lisansları almak için para kazıyoruz burada. Hani atıyorum paramız yetmiş bin oldu. Tekrardan şoför Yusuf'a geliyoruz. Beni başlangıca götür diyoruz. Sizi buraya getiriyor. E, bankacıdan lisansınızı alıyorsunuz. Atıyorum şimdi ben kendime para vereceğim. Ben ne olmak istiyorum? Ne olayım ben? Ee, ben çiftçi olayım. Çiftçi lisansı aldım buradan. Şimdi bu lisansı aldım, ben ne yapacağım? Ee, buradan direkt limana gidiyoruz. Limana geldik. Limanda hani bütün sunucudaki ticaret burada dönüyor aslında. Ee, oyuncu, oyuncudan oyuncuya ticaretten ziyade burada da hani kendiniz para kasabiliyorsunuz N P C'leri kullanarak. İşte burada gördüğünüz gibi bizi farklı N P C'ler karşılıyor. Yeni N P C'ler karşılıyor. Geçici olarak kapalı. Burada bir tanesini kapatmışız. Ee, burada kıyafetçi Volkan var atıyorum. Ee, mobilyacı Faruk var. Onun dışında Şef Emrail var. Ee, az ötede çiftçi var. Bizim asıl ilgilendiren o zaten. Öncelikle şu kıyafetçiyi anlatalım. Kıyafetçi herkese açık bir N P C. Herhangi bir lisansı yok. Hani tişört, çanta, dilediğiniz gibi kıyafet satın alabiliyorsunuz. Ee, seviye iki görevleri var. Her N P C'ye elimizden geldiğince görev koymaya çalıştık. Ee, mobilyacı Faruk. Bunun görevi yok. Hani dükkandan alıyorsunuz emlakçıdan. Emlakçı mesleğine sahip oyunculardan dükkan alıyorsunuz. Dükkanınızı donatmak için de mobilyacı Faruk'a geliyorsunuz. Diyorsunuz ki ya bana dolap lazım veya mobilya lazım, masa sandalye. Buradan temin ediyorsunuz onları da. Şimdi biz çiftçi lisansımızı aldık. Bu tatlıcı için de geçerli. Her şey için geçerli. Şimdi gösterelim ne yapacağımızı. Çiftçi lisansımız elimizde. Şimdi çiftçi Kemal'e geliyorum. Aynı hangi lisansınız hangi N P C ile bağdaşıyorsa ona gidiyorsunuz. Burada çiftçi lisans, bu arada şunu da göstereyim. Lisansımız yokken hiçbir şekilde erişemiyorum. Çiftçi lisansım yok diyor. Gördüğünüz gibi. Ama varsa işte burada diyoruz.
Dolari dolari dolar.
Lan git git git, kayıttayız, git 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 git, defol defol defol.
Dolari.
Burada diyoruz. E, ondan sonra bize tohum marketi açılıyor.
Bölge bölge terk et.
Nedir tohum marketi? E, atıyorum. Mesela burada pamuk tohumu, e, pamuk tohumları, elma tohumları. Bunları yetiştirip satabiliyoruz.
Sıkarım ha.
Çiftçimizin olayı bu. Hani tohumları alıyoruz, kar bazında satıyoruz. Zaten çifte alıyor bunu. Yani fiyatlar aynı geliyor şu an. Fakat mesela elmayı aldığımız e- zaman elliye, biz iki elma aldığımız için hani yüzde elli, yüzde yüz kar etmiş oluyoruz.
Onun dışında e, size anlatmam gereken ne var? Yani aslında sunucunun mantığı genel olarak böyle. Hani her N P C bu şekilde çalışıyor. E, bilmeniz gereken başka bir şey yok ama şundan altına çizeyim. Hani çiftçi tek başına çalışmıyor arkadaşlar. E, buradan çiftçi lisansını aldınız, tohumları aldınız. Nereye ekeceksiniz mesela? Burada Botanik Selim var. Botanikçi Selim var. Botanikçi Selim'e geliyorsunuz. Buradan e, plot alıyorsunuz veya planter alıyorsunuz. Arada bir tane alabileceğim param varsa, param yok. Heh, bu şekilde kendi evinize vesaire koyuyorsunuz. E, bir tane de tohum alalım. Hani herhangi bir s- tohum. Ben örnek olsun diye gösteriyorum. Bunları yetiştirip mesela neymiş? Havuç. Bunları yetiştirip tekrardan e, çiftçi N P C'sine satabiliyorsunuz. Hani gönlünüz isterse bunu oyuncularla ticaretini çevirebiliyorsunuz. İlla ben N P C'ye satacağım işte sunucuda rol dönmüyor gibi şeyler yok. Hani biz oyuncular mağdur olmasın, sunucuda oyuncu yoksa şey olmasın diye yaptık bunu. Fakat bu modlu araç gereçlerden çalıştığı için şu anda gösteremiyorum bu havucu. Burada satılmıyor. Ee, burada Barmen Aydın var. Mesela onu da anlatayım. Barmen Aydın alkol ürünleri satıyor. Yani tekel bayi gibi düşünebiliriz. Barmen lisansı alalım. Mesela gördüğünüz gibi alkol malzemeleri satıyorsunuz Barmen Aydın'a da. Hani mantık genel olarak böyle dediğim gibi. Ee, genel olarak bilmeniz gereken şeyler bunlar.
Lan git lan git git.
Yani ben çok vaktinizi de çalmak istemiyorum açıkçası.
Git git gözükme git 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 geçtik.
Hani atıyorum orada pahalı lisanslar vardı. Galerici lisansı, e, emlakçı lisansı gibi. Galerici lisansı da bu arkadaşı açıyor. Galerici Baran. Araçlarınızı buradan alıyorsunuz. Ben birazcık detaya giriyorum tekrar ama e, işte galerici diyelim. Atıyorum para almam gerekiyor. Buradaki araç hemen göstereyim. İşte burada diyorum. Burada da araç kategorileri var gördüğünüz gibi. Mesela atıyorum ben bir galeri dükkanı satın aldım. Buradan geliyorum Yellow Türbin alıyorum. Bir tane. Buraya geliyor. Kilitli bir şekilde geliyor. Sadece size ait, çalamazlar. Hani atıyorum burada araç spamladınız falan filan. Bu arkadaş gelip çalamıyor. Ya biz aynı gruptayız şu an. O ayrı bir konu da. Ee, bu aracı alıyorsunuz ondan sonra. Dükkanınıza götürüyorsunuz, sergiliyorsunuz. Hani mantık genel olarak böyle. Birazcık esnaflık üzerine çalışıyor sunucu. Şimdi şey diyecek olabilirsiniz işte ben çete rolü çevirmek istiyorum. Ben illegal rol çevirmek istiyorum. İllegal rolü nasıl yapıyoruz? Şimdi çok basitinden bir tane illegal N P C göstereyim size. Ee, mesela bir tanesi burada, ben örnek olmak açısıyla göstereyim. Buradan geliyorsunuz. Neredeydi? Şurada. Bitcoin'ci. Bu arkadaş Bitcoin makineleri satıyor size. Buradan alalım mesela bir tane. Fakat altını çiziyorum. Ee, illegal bir N P C bu. Kâr marjı yüksek fakat illegal bir N P C. Makineye koyuyorsunuz. İşte bu böyle büyüyor kendi kendine. Bunu topluyorsunuz. Size Bitcoin veriyor. Bitcoin'i tekrar satıyorsunuz bu arkadaşa. Ama dediğim gibi polis sizi yakalarsa
Yat yere yat yere yat yere.
Yat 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 yat. Yat yere. Kaldır ellerini.
Kaldır ellerini. Ellerini kaldır.
Çabuk üstünü boşalt. Üstüne ne varsa dök yere.
Abi. Abi.
Ayağa kalk. Ayağa kalk.
Ayağa kalk, ayağa kalk. Yüzünü duvara dön.
Ellerini kaldır.
Bunun gibi işte kokocu olur, e, sahte paracı olur. Bunun gibi map'te gizli N P C'ler var. Ben bunu size göstermek amaçlı burada şey ettim. Normalde kendiniz buluyorsunuz bunları. Biz ipuçları veriyoruz bunları bulmanız için. E, onun dışında şimdi diyeceksiniz ben polis olmak istiyorum, ben asker olmak istiyorum veya e, ben yetkili olmak istiyorum. Üçü için de aynı şeyi söyleyeceğim. Sunucumuzda, Discord sunucumuzda e, şöyle göstereyim size. Pardon. Discord sunucumuzda başvuru kanalları mevcut arkadaşlar. Yetkili başvuru. Buradan gelip başvurabilirsiniz. Ee, bize Discord I D'lerinizi veriyorsunuz vesaire vesaire. Biz başvuru formlarını okuyoruz. Poliste de aynı şekilde. Şu an polis başvuru formunu oluşturmadık. Onu gösteremeyeceğim ama e, askeri başvuru formumuz mesela. Şöyle göstereyim size. E, Osiris Roleplay asker başvuru formu. Bunu dolduruyorsunuz. Biz bunu haftanın belli günleri okuyoruz. Size dönüş sağlıyoruz. Duruma göre. Hani legal meslekte de bu şekilde yapıyorsunuz. Çete açmak, aile açmak gibi şeyler için ekip gerekiyor. Atıyorum geliyorsunuz tekrar. Abi benim altı kişilik bir ekibim var. Ben işte Grove çetesini istiyorum. Size biz ayarlıyoruz. Çeteyi veriyoruz. Bölgeyi veriyoruz. Siz onu kendiniz hallediyorsunuz. Hani bu şekilde. Dediğim gibi çok vaktinizi almak istemiyorum. Sunucunun genel mantığı bu. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim tekrar. Ee, sonra kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.